وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق والذي يوسوس في صدور الناس. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على التواب الرحيم وَاهْدِنَا وَفِقْنَا الْحَقِّ وَإِلَى طَرِيقِ الْمُسْتَقِيمِ. Evveli Allah-u Teala Hazretleri bu okunan Kur'an-ı Azimüşşan'ı senin rıza-i şerif okundu. Ve bu ikisi arasında gelip geçen cümle peygamberler, Resuller, gaziler, şahitler, Türkiye'de, İzmir'de olan depremde canlarını kaybeden bizim mümin Müslüman kardeşlerimizin ruhlarına Ya Rabbel Alemin sen dergâh kabul eyle. Azerbaycan'da, Karabağ'da canlarını kaybeden bizim kardeşlerimizin ruhlarını da bağışlandı Ya Rabbel Alemin sen dergâh kabul eyle. Günahlarını mağfiret, emellerini makbul, makamlarını cennet, kabirlerini eyle Ya Rabbel Alemin. Dergâhta kabul etsin. Amin.
Türkiye'de deprem oldu. Onda ölenler oldu. Sağlığa Allah güç kuvvet versin. Dedik gene haraba alınsın, şehit rahat yaşasın.
En değerli e, kardeşlerimiz sizlersiniz. Dolayısıyla bu yaptığınız etkinlikler her zaman, bu okuduğunuz dualar her zaman hem Allah katında, hem Türkiye'de, hem Türkler ve Müslümanlar herkesin e, nezdinde, kalbinde yer tutuyor. Dolayısıyla hakikaten canı gönülden çok teşekkür ediyorum.